Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi aracımızın yağ kontrolünü yapacağız. Fakat yağ kontrolünü yapmadan önce bazı söyleyeceklerim var arkadaşlar. Aracımızın gayet düz bir yerde olması gerekiyor. Yani düz bir yere istop etmemiz gerekiyor aracımızı. Ve aracımızı mümkün olduğu kadar 5-10 dakika önce istop etmemiz gerekiyor. Yani bir yağın motordan sıyrılması için. Şimdi biz bunları daha öncesinden yaptık zaten. Aracımızı 10 dakika önce istop ettik ve düz bir yere geldik. Aracımızın şimdi yağ kontrolünü yapıyoruz arkadaşlar. Burası motor yağ kapağı arkadaşlar. Buradan motorumuzun yağı eksildiğinde buradan takviye yaparız. Burada da yağ kontrolünü yaparız arkadaşlar. Bu yağ kontrolünü arada bir yapmamızda çok büyük fayda vardır. Motorumuzun yağının hem kıvamını öğrenmiş oluruz hem de eksik mi değil mi bizim için büyük bir faydası vardır arkadaşlar. Motor çok önemlidir arkadaşlar araçta. Bir aracın en önemli kısımlarından biri motordur. Şimdi yağ çubuğumuzu çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle çektik arkadaşlar. İlk etapta pisliğini alıyoruz arkadaşlar. Yani ne derler ona? Bir temizliyoruz arkadaşlar. Daha temiz bir görüntü yapmamız için. Şimdi yağı tekrar sokuyoruz arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyoruz arkadaşlar. Beklememizde fayda var. Biz çünkü aracımızı daha önce durdurduğumuz için, istop ettiğimiz için bizdeki büyük bir ihtimal çok iyi çıkacak. Evet arkadaşlar, tekrar birkaç saniye bekledikten sonra yağ çubuğumuzu dikkatli bir şekilde çekiyoruz. Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Ya aracımızın yağı, motoru şu anda bizim iyi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biraz daha yakınlaştırıyorum size. Özellikle burada bir çubuklar görüyorsunuz arkadaşlar. Çubuk. O bizim kameramızda şu anda çok net çıkmıyor ama aracınızın kendi yağ çubuğunda onları görebilirsiniz arkadaşlar. Onların full dolu olması gerekiyor arkadaşlar. Ve yağınızın simsiyah olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Eğer aracınızın yağı siyahsa en yakın bir tamirciye gitmenizde tavsiye var derim. Yardımcı olmuş olduysak ne mutlu bize. Şimdi arkadaşlar videomuza destek için Arabam TV'yi beğenmenizi istiyorum. Abone olmanızı istiyorum ve bildirimlerinizin açık olmasını istiyorum. Çünkü bizim videolarımız bitmeyecek. Dahası var arkadaşlar. Herkese iyi günler.